Sen kendine göre koltuk mu buldun? Ya çok güzelmiş. Emir sen ne yapıyorsun? Televizyon mu izliyorsunuz siz burada? Bir şey diyeceğim, ben bir şey aldım Rüya ile Efe'ye. Beğenirler mi bilemedim. Neyse ben gideyim onları vereyim. Siz burada oturun, tamam mı? Rüya, Efe. Gelebilir miyim? Silahla mı karşılıyorsunuz? Ya siz ne kadar misafirperversiniz. Beni böyle mi karşılıyorsunuz?
Balta aldım ben.
Baltalar, silahlar, aman yarabbim. Hayır, hayır. Aa, Rüzgar da geldi.
Allah Allah
Aa. Bir şey söyleyeceğim ben size ya. Size bir haberim var. Ben size küçük bir şey aldım. Beğenir misiniz bilemedim ama.
Tamam. Silahları kaldır.
Hadi açın bakalım. Silahlı. Efe sırtında <laughs> şeyle mi geziyorsun baltayla? Alın bakalım hadi açın. Ay! Korktum ya. Açın bakalım beğenecek misiniz?
Ya, bu ne? Aa, kitap.
Dergi. Evet, size dergi aldım.
Bu kim?
Ya bilmiyorum, seversiniz diye düşündüm.
Ben sevdim. Bunlar hangimizin?
Efe zaten.
Virüsler.
Bunlar mı?
Virüsler.
Şöyle yapalım bence bunlara. Kaç tane var ya? 4 tane var değil mi? Şimdi bunları birer tane paylaşın. İki şey yani.
Tamam, 3 tane olsun, 3 tane benim.
Hayır anneciğim, 2 2 paylaşacağız. 2 tane sana, 2 tane Efe'ye vereceğim. Sonra o ikinizin okuması. Hayır bir tanem, sen okuyamazsın.
Zaten 3 3 alamayız çünkü 2
O zaman belli.
Topla.
tane daha lazım bize.
Aynen öyle. Aferin Efe sana. Bunlardan o zaman söylüyorum, açık artırmayla satıyorum, satıyorum. Açık mavi kim istiyor?
Bunu
Virüs savaşçısı. Efe mi Rüya mı? Taş kağıt makasla karar verelim.
taş, kağıt, makas.
Evet, bu Efe'ye gidiyor. İkinci kitabımız sarı olan virüs savaşçısı. Akıllı virüs savaşçısı. Bu sefer Rüya'nın. Bunu hiç heyecan yaratmaya gerek yok. Bir tane daha var. Bu da mavi. Efe'nin bir tane mavi var. Bunu Rüya'ya veriyorum o yüzden.
İki tane oldu.
Sonra yeşil. Bunu da sana veriyorum. İkiniz de okuyorsunuz. Sonra birbirinize verip değiştiriyorsunuz.
Ben okuyorum daha, okuma yazma biliyorum ben.
Anlaştık? Sen tamamen öğrendin. Rüya daha okula gitmediği için o azıcık biliyor.
Yo, ben okula gidiyorum.
Anaokuluna gidiyorsun ya, onu demek istedim.
Ama ben 1. sınıfa gidiyorum.
Evet. Rüzgar, sen beğendin mi?
Hadi silahları geri al.
Evet, Rüzgar'ın dünya umurunda değil. Şu an oyuncak sadece derdi.
Sence
Çikolata çok güzelmiş. Efe bana da biraz versene. Canım çok istedi. Hayır ya, veremem. Ama canım çok istedi. Ya veremem ya. İyi peki. Aa, şekerimi de alayım. Efe.
Ben de hemen çikolata yiyeyim. Ne yapıyorsun? O benim, o benim, o benim, o benim. Gel, seni hapse götürüyorum. Rüya bir daha böyle yapacak mısın? Hayır yapmayacağım, söz veriyorum. O zaman seni hapisten çıkartacağım. Sakın da bir daha yapma. Teşekkür ederim. Hadi gel çikolatamı paylaşalım. Şimdi
Anneciğim, ben sana bir şey aldım. Kargo ile gel, dur dur elleme sen. Şimdi kargocu abi getirdi ya bunlara. Ben bunları önce şey yapayım, açayım, sonra ben ellerimi yıkayayım, ondan sonra sana göstereyim.
hayır ben açacağım.
Ellerini yıkayacaksın ama sonra, tamam mı?
Sen.
Hadi gel o zaman. Gel buraya koyayım. Evet, makas getir istersen önce bir tane.
Evet şurada şöyle bir makasım var.
Evet, makası getir bakalım. Hadi kes bunu şimdi. İyi. Acaba beğenecek misin ya? Çok merak ediyorum.
Ben de beğenirim diyorum.
Ben de beğenirsin diye umuyorum. Ellerimizi yıkamayı unutmayacağız, tamam mı? Tamam, açtın sanırım. Hadi bakalım. Ay, acaba ne çıkacak içinden?
Sen biliyorsun anne.
Ben biliyorum ama olsun, gene de heyecanlıyım birazcık ya. Sen heyecanlanmaz mıydın mesela bana bir hediye alsaydın?
Tabii ki anladım.
Değil mi? Hediye almak mı güzel sence, hediye vermek mi güzel? Hı?
İkisi de çok güzel.
Değil mi? Açamadım, yardım edeyim mi?
Tamiratı mı bu?
Hayır anneciğim, onu şöyle kenara koy istersen. O değiştirmek istersek falan diye anneciğim. Yere de attın ha hemen.
Şu an
<laughs> Anneciğim orayla işin yok senin bebeğim. Bakalım. Aa, o ne ya?
bir dakika.
Bilmem ne. Aa, anneciğim ne bu? Anne kız pijama takımı aldım bize, nasıl?
Çok güzel.
Beğendin mi?
Beraber almışız. Biz beğenmiştik ama bugüne geldi.
Bilmiyordum değil mi daha önce de? Dur bir dakika, bir dakika, bir dakika. Önce ellerimizi yıkayalım, sonra deneyelim, olur mu?
Olur.
Hadi gel. Giyinmedin mi hala? Hadi, çok merak ediyorum.
Beğendim.
Aa, çok güzel olmuş, tam üstüne göre. Beğendin mi peki sen?
Sen de beğendin mi kendini?
Ben de çok beğendim. Ben de giydim ama. Çok yakışmış değil mi?
Ama
Aa, olsun, toplarız yine. Beğendin mi hediyeni anneciğim?
çok güzel.
Bu senin yılbaşı hediyen. Güle güle kullan.
Diyorum.
<laughs> Canım kızım benim. Siteyi süslemişler. İnanmıyorum. Rengarenk yapmışlar. Bunu hemen Rüya'ya söylemem lazım. Bu ışıklar çok güzel. Rüya, anneciğim.
Ne oldu anne?
Anneciğim siteyi süslemişler biliyor musun?
Bakayım.
Bak bakalım. Baksana rengarenk ışıklar yapmışlar. İlerideki ağaçları çam ağacı gibi süslemişler.
Çok güzel.
Ya çok güzel olmuş.
Şuraları pek süslememişler ama çok güzel olmuş orası. Bakın.
Evet ya çok güzel.
Site... Benim aklıma bir şey geldi.
Ne fikri anneciğim?
Biz de garajı süsleriz.
Yok anneciğim bizim süsümüz yok. Biz bütün süsümüzü yılbaşı ağacımıza harcadık, kullandık.
O zaman biz de süslenmişlere bakarız.
Evet ama hava çok soğuk şu anda.
2 dakikalık anne lütfen.
Montumuzu mu giyeriz diyorsun?
Giyeriz giyeriz.
Sıkı sıkı giyiniriz, botlarımızı, montumuzu ineriz 10 dakika, ne dersin?
Evet.
Ama sokağa çıkma yasağı başlayacak birazdan. Öf, çok da güzel görünüyor ya.
Hem de bizim eve gitmemiz lazım birazdan. Babaannemlerden.
Evet. Ne yapacağız?
<gasps> Buldum.
Evet.
Arabayı alırken tam oralara falan bakarız. Sonra da arabaya bineriz.
Hızlıca gider geliriz mi diyorsun?
Gider geliriz.
Hadi o zaman koş hazırlanalım. Koş koş koş.
Anam düşüyorum.
Ah düşüyordun ya.
Koş.
Anneciğim hadi giy bakalım montunu.
Bunu da
O da giy. Evet. Aa kolun içeride ama nasıl giyeceksin? Bildiğin savaş veriyorsun şu an montla. <laughs> Hadi giy bakalım.
Mutlu savaşı.
Montla savaş.
<laughs> Tamam oldu.
<laughs> Fight fight.
Oldu.
Botların nerede?
Orada.
Ah burada pembiş pembiş. Onları da al bakalım hemen.
Yine ben savaşı.
Hala giymedin montu.
<laughs> Tamam giydim.
Giydin mi? Hadi botlarını da giy. O zaman sen hazırsan ben de montumu giyeyim inelim aşağı, olur mu?
Alır.
Bir, ikinci bot. Bu botların kullanımı rahat değil mi anneciğim?
Çok rahat anne. Yine gibi giyiyorum.
Kapıya çıkalım. Rüya dur. Maskeni unuttuk. Dur bekle ben vereyim maskeyi. Evet burada maske. Al bakalım.
Aa, çiçek takımı gitmiyor.
Hadi tak bakalım maskeyi.
Şöyle takılıyor.
Tamam sen daha iyi biliyorsun bu maskeyi, sen maskeyi.
Tamam böyle takılıyormuş.
Hadi bakalım.
Böyle takılıyor böyle.
Rüya rüzgarı götürüyoruz diye bize kızıyor olabilir mi şu an?
Rüzgar mı?
Evet.
Pek sanmıyorum.
Tamam. Giy. Sen tak maskeni, ben de hazırlanayım.
Aslında bize...
Senin bahçesindeyiz artık. Hadi bakalım yürü gidelim.
Arkadaşlar
Süsleri görelim. Yavaş, ben o kadar hızlı gelemiyorum. <laughs>
burada bekliyorum. Gelin gelin.
Geliyoruz geliyoruz, dur bekle. Maskeni indirebilirsin anneciğim. Şu anda açık alandayız ya. Ya baksana ışıl ışıl her yer. Yavaş, çok hızlı gidiyorsun, yetişemiyorum sana. Ya aslında bir şey diyeyim mi sana? Bizim sitenin kedileri meşhurdur ama hiç kedi yok ortalıkta, görüyor musun sen?
Uyuyorlar ya da soğuk olduğu için yavru kedilerle anne kediler, baba kediler falan <laughs> evlerine giriyor.
Düşüyordun değil mi? <laughs> Şuradaki Ağacın yanına gidelim mi Rüya?
Alın.
Bak şuna, çok güzel görünüyor. Işıklarla çok... Ay Rüya bir şey söyleyeceğim. Ben bir tek biz süsledik sanıyordum. Herkes evinin camlarını süslemiş burada, baksana. Ay çok güzel görünüyor herkes.
Bakın şurada yıldızlar var.
Ay evi onlar da çok güzel süslemişler. Bizim evde şurası. Ya çok güzel. Hadi gel bakalım.
Efsane arkadaşlar.
İşte orası bizim ev anneciğim.
Işık ya ışık. Yanıp sönen ışıklar var. Arkadaşlar bakar mısınız oraya?
Evet. Hadi gel, hadi gel şu ağacın altına gidelim. Ben çok merak ettim ağacı.
Ben çok merak ediyorum. Bütün ışıkları teker teker bakmak istiyorum.
Evet. Şu karşı, orası karşı site. Oraya gidemeyiz. Ama olsun.
Arkadaşlar şu an o renkler çok sıkıcı. Arabalar falan oraya girmişti. O yüzden biz de size bu sarı mavi ağacı, mavi ağacı göstermek istedik. Çok güzel.
Ya bunun ışıkları çok güzelmiş Rüya.
Gerçekten her ağaç süslenmiş.
Sakın dokunma ama, tamam mı ışıklara bak.
Ben
Onunki özellikle çok aşağı kadar inmiş. Rengarenk ama olsun.
bir şey diyeyim mi arkadaşlar? Ben bütün bahçeler süslenmiş sanıyordum. Diğer bahçeler süslenmemiş. Bir tek bu.
Evet, bir tek bizim site.
Arkadaşlar bakın bakın oraya sıra.
Ya oralar da çok güzel süslemişler. Herkes evini süslemişler.
Evet ama bir tek biz babaannemler süslemedik.
Evet anneciğim. Hadi gidelim mi artık eve?
Evet hadi gelin arkadaşlar.
Bakalım sokağa çıkma yasağı başlamak üzere. Rüya koş.
Başlamış bile.
Koş, eve gitmemiz lazım.
Çabuk çabuk.
Sokağa çıkma yasağının Ah kedi geldi.
Burası çabuk çabuk.
Kedi sen de kaç. Sokağa çıkma yasağı başladı, kedi koş. Hadi anneciğim eve.
Çabuk koş çabuk.
Eve Rüya bu taraftan. Yolu şaşırdın, inanmıyorum sana. Koş koş koş.
Çabuk. Hadi.
Rüya. Ne yapıyorsunuz siz orada? Rüya. Aa, benimle niye konuşmuyorsunuz? Rüya. Rüya sen bebek taklidi mi yapıyorsun? Rüzgar ne yapıyorsa sen de onu mu yapacaksın şimdi? Baya böyle devam diyorsun yani. <laughs> Bebek taklidi yapan Rüya. Düşmeyin bakalım. Ya bir şey diyeceğim. Koltuktan başka yer bulamadınız mı emekleyecek? Rüya bebek olmuş. Rüya ne istiyor acaba? Bebek Rüya'nın bir isteği olmalı. Çiko mu? Çikolata mı istiyor bebek Rüya? Bebeklere çikolata verilmez. Evet, bebek Rüya üzüldü. Rüzgar. Rüzgar koltukta yürümeye başladı. Bebeğe bak, bebeğe çikolatayı çaldı. Bebek Rüya benden bir şey istiyor ama ne istiyor? Ben onu anlamıyorum. Ne istiyorsun Rüyacığım? Çikolata. Peki başka bir şey istiyor musun?
Ne? Bana tarif et, konuşamıyorsun, sen bir bebeksin. Tarif et bana, ne istiyorsun şimdi? Böyle elinle göster, ne istiyorsun? Ne istiyorsun kızım şimdi, ben anlamadım, tarif et bana. Su. Kalp istiyorsun benden. Sulu bir şey istiyorsun. Sulu bir şey böyle. Genelde yuvarlak mı oluyor? Böyle tatlı bir şey. Su mu istiyorsun? Tamam, su vereyim o zaman sana. Evet, su. Al bakalım. Başka bir şey istiyor mu bakalım minik bebeğim? Po. Yuvarlak oluyor böyle. Bu kadar mı oluyor genelde? Böyle tatlı, değil mi? Peki sulu sulu bir şey mi böyle? Peki acaba dur bakalım, şurada masada bir şey vardı acaba. Bu olabilir mi? Hadi bakalım. Gel bir deneyelim. Bunu istiyor olabilir misin bebeğim? Al bakalım hadi o zaman. Küçük bebek portakal yiyor. Bebek Rüya portakal canavarı. Rüya, benim doğum günüme sen bana lol bebek mi aldın?
Yo, ikimizin bu.
İkimizin mi? Evet, haklısın anneciğim. İyi ki doğdum, iyi ki seni de doğurdum. Hadi aç bakalım.
Ben bu takı tokaymış.
Hı hı.
Bir de 6 yaş ama 6 yaş az kaldı ya.
Aa, 6 yaş yazıyor. Evet, 6 yaşına az kaldığı için bence de bir şey olmaz bundan.
Açılmıyor.
Hadi aç bakalım. Açtın mı? Ne çıktı?
İçinden yapımı çıktı.
Aa, bakayım. Ay.
Durun bakın, böyle şeyler bırakmışız bakın. Böyle onları stickerlayacakmış.
Hmm. Stickerlayacağız.
Hadi mis çıkarttım.
Oo, tak, ay çok güzel şeyler var Rüya.
Ben malzemeleri çıkartıyorum.
Tamam.
Sticker bile çıktı.
Bakayım. Ay çok güzelmiş Rüya.
Zincir, zincir.
Zincir mi? Bakabilir miyim ben?
Onu da takmak için yapacağız.
Tamam.
Bunda ne varmış?
Peki bir şey soracağım. Bu takıları lol bebekleri mi yapacaksın, kendine mi yapacaksın?
Kendime çünkü onları uymuyor.
Anladım. Ay çok güzel şeyler var.
Ama bu şeyleri 2-3 tanesini sadece birleştirebilirsem lol bebeklerime de yapabilirim.
Hı hı. Tamam, yaparız hepsini.
Hemen şu tamirat şey.
Evet, önce onları bir aç bakalım neler var içinde, ben çok merak ettim.
Ben de çok merak ediyorum.
Neler çıkacak acaba ya? Of, çok heyecanlıyım. Rüya çok güzel bir hediye düşünmüşsün bana ya. Ben de oynarım değil mi? İkimiz oynamamız için aldım bunları.
Evet.
Yoksa tek başına mı oynayacaksın?
Yok, ikimiz de oynayacağız.
Tamam.
Açılmıyor.
Allah Allah.
Anne sen bir denesene.
Ben deneyeyim ben.
Ben
Açtım Rüya da ben bunlardan hiçbir şey anlamadım. Ne yapacağız ki?
bunlar şey <gasps> kurdeleden bak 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 dur bak kurdeleler var ya, onları da ucuna güzel dursun diye yapabiliriz kurdeleleri.
Evet. Anladım. Bağlanma yeri kurdelelerden olacak. Bunlara da stickerlar yapıştıracağız. Ve ondan sonra bu zincirin üzerine geçireceğiz galiba. Böyle bileklik kolye falan yaparız.
Ama yalnız bunlar çıkmaz.
Aa, yo çıkar.
Bunlar...
Şunlardan çıkartırız.
He, bunlardan bahsediyorsun.
Yapmaya başlayalım mı o zaman?
Olur.
Hadi bakalım başlayalım.
Dur çıkart. İlk önce şu kalbi yapıştıracağım. Dur kalp nerede?
Tamam.
Ha. Dur bir yer, burada bir yerde kalp. Ha, şurada bir kalp var.
Bakayım.
İşte kalp. Kalp.
O çok büyük ama onun için. Dur bakayım bir rüyaya. Tek tek bulacak mıyız şimdi kalbi kalbi? Başka hangi şekiller var?
Zaten
Büyük yuvarlak, küçük yuvarlak hepsini tek tek koyacağız öyle mi anneciğim?
şimdi ben şu küçük fındık şeyle de.
Peki bir şey soracağım. Pastayı ne zaman yiyeceğiz?
Sen onu mu istiyorsun?
Evet ben pasta yemek istiyorum. Yiyelim mi pastamızı önce?
Tamam. Pasta yeriz ama ilk önce şu şeyi yapalım.
Ya ben pasta yemek istiyorum. Rüya lütfen pastamı yiyelim.
Tamam. O zaman kamerayı sen bana bırak.
Pasta.